Bugün sizlerle beraber milyon dolarlık oyun fikrimi yapay zeka yaptırmaya çalışacağız ve uzunca bir seri bizi bekliyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün aslında biraz benim de böyle heyecanlı olduğum ve yapmayı çok istediğim bir seri vardı. E, bu seri bir oyun yapma serisiydi. Uzun zamandır deniyorum aslında, işte Godot'la, Unity ile pek becerememiştim ama sonrasında da web tabanlı bir oyun yapmaya karar verdim. JavaScript'i kullanarak ve de Cursor A I veya benzer A I'ları kullanarak arkadaşlar bir oyun yapacağız ve bu oyunu sizlere baştan sona e, videolarda yapacağım. Pek çok uzatmayalım. Oyuna gelecek olursak arkadaşlar, ben zaten implementasyona başladım ve güzel bir şey ortaya çıktı. E, videonun devamında onu zaten göreceksiniz. Peki bu seride neler yapacağız ve oyunumuz neye alakalı olacak? Oyunumuz arkadaşlar iki boyutlu bir oyun olacak, yani iki D. Neden iki D bir oyun olacak? Çünkü ilk aşamada üç D bir oyun yapmak ya da işte izometrik bir oyun yapmak biraz daha zor olur benim için. Çünkü daha henüz tecrübem yok ama bakalım bu oyun altından kalkabilirsek tabii ki de diğer oyunları da yapmaya çalışırız. Hatta Godot'la, Unity ile yapmaya çalışırız, daha güzel olur. E, peki oyunumuz ne oyun arkadaşlar? Oyunumuz bir kule savunma oyunu. Kule savunma oyunu dediğim zaman çok basit bir şey aklınıza gelmesin. Normalde ben hani yıllar önce derslerde olsun, işte yolda, orada burada hep bu tarz oyunlar oynardım. Çünkü vakit geçirmek için çok güzel oluyor ve de eğlenceli oyunlar. Ama günümüzdeki kule savunma oyunları biraz daha dandik geldi bana. Böyle sırf para kazanmak için ve çocukları e, oynatmak için oyun yapmışlar ve çok da hani sarmıyor yani. Ben dedim ki lan ben bunlardan daha iyisini yaparım dedim. Yola koyuldum. Oyunumuzda şöyle bir mantık olacak. Ekranlara belki böyle örneklerini koyarım. Birkaç tane örneğini buldum. Bundan önce yapmışlar zaten. Bir tane karakterimiz olacak arkadaşlar. Karakterimiz map içerisinde hareket edebilecek ve saldırabilecek. Ve de bazı kule kurma yerlerimiz olacak. Bu yerler arkadaşlar parayla kule yerleştirerek bir şekilde savunma yapmaya çalışacağız. Ve hem karakterimiz gelişecek hem kulelerimizi geliştireceğiz. Level atlayacağız. Karakterimizin skill'leri açılacak. E, haritalar değişecek gibi gibi böyle büyüyen bir oyun yapacağız. İlk bölümümüzde ben sizlere güzel başlamaya kadar oyunu getirdim. Ve bence e, şu anda karakterin, e, haritanın genel olarak yapısını oluşturdum. Onu zaten biraz sonra beraber videoyu izleyerek ve de size anlatarak göstereceğim. O zaman çok fazla uzatmayalım. Siz kanala abone olup beğenirken arkadaşlar ben de videoya artık geçiş yapayım. Bu arada arkadaşlar yorumlarınız benim için çok önemli. Her zaman bildiğiniz gibi yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. E, şu an ekranda gördüğünüz gibi benim daha önce de hazırladığım arkadaşlar bir e, P R D nokta M D dosyası, yani production dosyası var. E, bu dosya aslında çok önemli mi derseniz bir aşamada önemli. Çünkü projeyi ben e, ilk olarak arkadaşlar geldim Cursor'a anlattım. Ama tabii diyeceksiniz ki ulan burada bir sürü şey yapmışsın zaten demeyin. <laughs> Çünkü şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben video çekmeye başladım. Bunları oluşturtturdum. Ama ekran kaydı alırken ekran kaydı aslında almıyormuşum. Bunu sonradan gördüm maalesef. Ben size ne olup ne bittiğini zaten anlatacağım şimdi. Şimdi e, peki bu dosya nasıl oluştu? Her zaman yaptığımız gibi DeepSeek'te, ChatGPT'de arkadaşlar. Dedim ki ben böyle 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 bir oyun yapacağım. Oyunum şunlardan kapsayacak, karakterim olacak, kulelerim olacak, level sistemim olacak ve bir kule savunma oyunu yapacağız. E, web tabanlı JavaScript kullanarak dedim. Ve de o bana arkadaşlar bu şekilde bir dosya oluşturdu. Ve bu dosyayı da e, P R D nokta M D dosyası diye oluşturup dosyanın içine koydum. Ve de Cursor'a dedim ki sağ üstte gördüğünüz gibi e, burada dedim ben böyle böyle bir oyun yaptım. Phaser'da J S kullanacağım ve buna göre bir oyunumuzu geliştirelim dedim.
Dedim ki dosya yapısı böyle olsun. Dosya yapısını açıkladık ve de arkadaşlar kullanacağımız teknolojileri gördüğünüz gibi buraya yazdırdık. Ve tabii ki de şöyle bir <laughs> sorun oldu. Ben bunu söyledim ve her seferinde e, tabii ki de Cursor bu dosyayı temel aldığı için her şeyi bir anda kurmaya başlıyor falan filan ve dosya alt üst oluyor. Çoğu şey çalışmıyordu. Ben de uğraştım, uğraştım, uğraştım. En son arkadaşlar saat bakın biri on iki geçe başladığım şeye bir kırk geçe arkadaşlar böyle bir oyun yapmışım. Böyle yılana benzer ekranda bir şeyler görüyor, ateş edebiliyoruz falan diye bir şey yapmışım ve birkaç hatayla karşılaştım. En son tam dedim ki ya başlarım böyle bir seri yapmayacağım deyip vazgeçecekken gittim arkadaşlar, temiz bir dosya açtım. Tekrardan e, gene sağ üstte gördüğünüz gibi anlattım ve kuruluma başladım. Ve de şunu söyledim. Dedim ki oyunda kullanacağınız assets'ler, yani asset'ler şunlar arkadaşlar. Karakterimiz, işte yerdeki çim modelleri, kuleler, ateş animasyonu, bunlara assets diyebiliriz yani. Oyunda kullanacağımız image'lar, sound'lar, e, yani sesler, görüntüler, fotoğraflar, videolar hepsini arkadaşlar assets dosyası olarak düşünebiliriz. Ve de ben dedim ki bunları ilk aşamada GitHub'tan, oradan buradan free'leri bul U R L olarak ve bunları dedim projemize ekle. Ve sonrasında ben temel mekanikler oturduktan sonra kaynaklarımı kullanacağım diye söyledim. Ve de o aynı şekilde bize bu implementasyonu yaptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane menü geldi. Start Game dediğimiz zaman da bize oyunu başlatıyor. Bir şeye benzemiyor <laughs> ama en azından burada bir arkasında fonksiyonlarımız çalışıyor, karakterimiz hareket ediyor. Tabii ki de bunun değişmesi gerekiyor ama en azından altyapısı oluşmuş oldu. Yani bir yolumuz var. Ne kadar yola benzemese de bir haritamız var. Karakterimiz yürüyor ekranda. Ve de Start Wave dediğimiz zaman da düşmanlar gelmeye başlıyor aslında. İmplementasyonu çok hızlı bir şekilde yaptı ve de bize bir şey sundu diyebiliriz. Sonrasında dedim ki arkadaşlar tamam dedim, oyun çalıştı ama ekran çok karışık olmuş. Hiçbir şey belli değil ve bu e, yüksek ihtimalle U R L'leri falan kullanmadığı için e, U R L'leri falan kullanmadığı için böyle bir şey olmuştu. Şimdi bunları dedim düzelt dedim arkadaşlar ve ardından da bize düzeltmeleri yapmaya başladı. Ve ardından değişiklikleri yaptı ve bize aslında hiç fena olmayan bir görüntü sundu. Yolumuz var, düşmanlarımız koşuyor ve de karakterimiz hareket ediyor. E, karakterimizin böyle olmasının sebebi arkadaşlar şu ki biz buraya bir şey tanımlamadığımız için ya da e, kendi tanımladığı U R L bulamadığı için böyle bir sorun var ama şu andaki maksatımız görsellikten çok mekanikler olduğu için zaten bunlar çok önemli değil. Burada bir hata aldık. Dedim ki işte oyundaki wave, yani dalgayı başlattığım zaman hata alıyoruz. Hem de şöyle bir sorun oluyor, işte kule kurmak istiyorum. Ee, ilk kule kurarken not enough gold diyor. Yani oradaki yüksek ihtimalle para değerinde hata vardı. Onu söyledim. Ve dedim ki karakter dedim yakındaki düşmanlara saldırmalı. Yani öyle yanına geçmemesi gerekiyor. Yanına geldiğimiz zaman bizim düşmanlara saldırmamız gerekiyor diye anlattım. Hemen bunlar arkadaşlar yaptığını söyledi ve bakalım yapabilmiş miyiz? Bu hatayı çözmesi arkadaşlar biraz sürdü. Burada aldığımız hatayı arkadaşlar tekrardan chat'e attım. Ve bunu çözdü arkadaşlar hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi karakter artık yaklaşıyor. Düşmanlar gelin saldırı yapabiliyoruz.
Ve de kuleleri kuruyoruz. Kulelerimiz aynı şekilde saldırı yapıyor. Gayet iyi bir şekilde çalışıyor aslında. Zaten tam burada böylece hevesim arttı. Çünkü saat gördüğünüz gibi iki elli bir geçiyor arkadaşlar ve saat birde başlamıştım. iki saat sonunda bu aşamaya geldikten sonra dedim ki evet oyunu yapacağım, kararlıyım diye tekrardan motivasyonum arttı açıkçası. Bu dosyamızdaki diyorum arkadaşlar, P R D nokta M D dosyamızdaki yaptıklarımızı yapıldı yapalım ve de e, kısımları düzeltelim diye bir prompt yazıyorum chatte gördüğünüz gibi. Yol takibi yaptık. Düşmanları saldırmayı yaptık. Karakter e, saldırı mekaniği hazır. Kuleleri kurabiliyoruz. Kuleler saldırabiliyor. Altın mekaniği, altın kazanma mekaniği. Bir sürü şey aslında ekledik oyuna çok hızlı bir şekilde. Ve sonrasında dedim ki ileride yapacaklarımızı da ekleyelim. Bunlar neler? Düşmanların karaktere saldırması, düşmanların yetenekleri, hareket hızı yeteneği, görünmezlik yeteneği, bize slow atma yeteneği gibi gibi şeyler. Ana menüye dönme, pause, e, genel bir U I'nin düzenlenmesi, karakterin butonlara tıklamamıza rağmen butonların altına yürümesi gibi hataları arkadaşlar çözülmesi gerektiğini ve de bunları dedim P R D dosyamıza ekleyelim diye bunu belirttim. Ve hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi dosyalarımızı düzenledi ve burada yakın dönem hedefleri, orta vadeli hedefler, uzun vadeli hedefler diye bunları belirtti arkadaşlar. En son bir kere daha şansımı denedim. Dedim ki bak bu karakter buraya doğru yürüyor. Mesela ben alttaki Fast Tower yazıyor. Oraya tıkladığım zaman karakter de yürüyor. Aslında yürümemesi gerekiyor. Bunu düzelt dedim. Düzeltemedi. Ve arkadaşlar saat iki elli yedi geçe e, artık dedim ki yeter, yatalım uyuyalım. E, ve yattım uyudum.
Hop. Evet arkadaşlar, oyunumuzun aslında temel mekaniklerini tamamladık. Çok hızlı bir şekilde de olmadı aslında. Çok yavaş bir şekilde tamamladık. Ee, gece üçe kadar falan çalıştım. Videoda zaten görmüşsünüzdür. E, normalde hani on dakikada yaptığımız şey aslında birkaç saat uğraştık çünkü e, hatalar aldık her zaman olduğu gibi. Onları çözmekle uğraştık, inat ettim. Ama en sonunda pes etmedik ve oyunun temelini oluşturduk. Tabii şu anda oyun çok aşırı güzel gözükmüyor. Bu gayet normal bir şey. O yüzden sanmayın ki kötü bir oyun yapacağız. Gayet güzel bir oyun olacak bence. Ee, özellikle oyunun bu aşamasına gelince, yani temel mekaniğe oturunca kule koyma, hareket, e, karakterin hareket etmesi, saldırması, düşmanların gelmesi, her e, seferinin dalganın bitip yeni dalga gelmesi beni biraz motive etti açıkçası. Çünkü oyun temeli oluştu. E, artık geriye kalan şey üstüne eklemek olacak. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar oyunun E, tabii ki de oyunumuz böyle gözükmeyecek. E, çok güzel bir şekilde map ayarlayacağız. Karakterimizi koyacağız. E, kulelerimiz olacak. Skill sistemimiz olacak. E, skill ağacımız olacak hatta. Ve bu şekilde e, oyunumuzu arkadaşlar tamamlayacağız. E, şimdi genel olarak plan yapalım. Planımız da şu. Oyunumuza baktığımız zaman bir tane map'imiz var zaten. Ve map'te e, bir yolumuz var. Kule koyduğumuz kısımlar var ve bir karaktere benzeyen bir şeyimiz var. Şimdi bizim ilk aşamada arkadaşlar e, mekaniklerimizi tamamen halletmemiz gerekiyor. Bu nedir? Şimdi bizim iki farklı kule tipimiz olsun ilk aşamada. Bir tane kulemiz ok atsın. İkinci kulemiz de bomba atsın. Ve bunların farklı şekilde altınları olsun. Şimdi bunu şöyle not alalım buraya.
Buraya diyorum ki kule yapısı. İki tane kule, okçu, bombacı. Bu kulelerin arkadaşlar seviyesi olsun. Şu anda hepsi seviye ikiye kadar ilerleyebilsin. Zaten bunu yaptıktan sonra, mekaniği oturttuktan sonra üç, dört, beş levelleri zaten çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Diyelim ki level iki. E, level artınca ne yapsın? Okçunun saldırı hızı artsın, bombacının da vurduğu alan artsın. Saldırı hızı. Tamam. Ve de bu bölümümüzde umarım yetişir. E, haritamızı ve de karakterimizi, özellikle haritamızı daha güzel bir hale getirelim. Yani bulduğumuz e, bedava e, bu bunlara tile deniyor, assets deniyor. Ben tam oyun terimlerini bilmiyorum ama tile deniyor. E, bunlar arkadaşlar bedava bir şekilde indirelim ve indirdiklerimizde oyunumuzun map'ine işleyelim. O zaman diyelim ki oyun haritası tile set artı karakter diyelim. Ben güzel bir tane karakter de buldum. Onu zaten size videoda göstereceğim. E, onu da oyunumuza ekleyelim. Ve diğer bir tarafta da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada oyunumuz aslında e, çok basit bir şekilde gözüküyor. Haritamızın uzunluğu bu şekilde gayet iyi bir şekilde duruyor bence. E, kulelerimiz, haritamız ve de yolumuzu daha iyi bir hale getirdikten sonra yapacağımız şey şu. Zaten altın kazanımımız var. Kulelerimizi kurabiliyoruz. Ufak tefek hatalarımız var. Bunları giderelim. Yani butonlara tıkladığımız zaman butonlara tıklandığında karakter hareket. Bunu da engelleyelim. Şimdi peki bizim karakterimizin aslında amacı ne bu oyunda? Amacı şu olacak. Ee, bizim karakterimiz arkadaşlar bastığımız zaman böyle yürüyor. Ve yürümesi aslında bir anlam ifade etmiyor. Ve bunlar düşmanlara saldırıyor. Benim istediğim şey şu aslında. Karakterimiz e, topladığı altınlarla kulenin yanına gidip kuleyi inşa etmesi. Ve de bunu e, bir animasyonla yapması. Tabii ki animasyonu şu anda eklemeyeceğiz. Bunun için çok erken. Ama amacımız şu olacak. Karakterimiz gel buraya bastığımız zaman arkadaşlar eğer bir tane menü açılacak. Diyecek ki e, kuleyi kur yüz altın. Ya da örneğin buradan aldığımız zaman şu altta görüyorsunuz, belki görmüyorsunuz <laughs> olabilirsiniz ama e, bunu aldığımız zaman buraya tıkladığımız zaman karakterimiz gidecek ve karakterimiz onu böyle üç dört saniyede kurması gerekiyor. Böyle bir animasyon yapmamız gerekiyor. Diyelim ki kule kurarken karakter o alana yürüsün ve kuleyi kursun diyelim. Ve de benim aslında bir planım daha var. E, o da şu olacak. E, karakterimizin iki tane silahı olacak. Bir tanesi ok, bir tanesi kılıç olacak arkadaşlar. Ve bunlar arasında geçiş yapabileceğiz. Geçişi nasıl yapacağız? Altın harcayarak. Her geçişimizde belli bir oranda altın harcayacağız ve e, işte okçuyla menzilli bir şekilde, kılıçla da daha güçlü bir şekilde saldırı yapacağız. Ve bunu da ilerleyen zamanlarda skill'lerimizi koyduğumuz zaman da daha net bir şekilde kullanabileceğiz. Tabii bu bölümde bunu şu anda eklemek için biraz erken. E, genel olarak oyun hakkında arkadaşlar ilk planım zaten söylemiştim yirmi dört saatte yapmaktı ama bundan vazgeçtim çünkü e, iş yoğunluğu ve normal hayatın <laughs> yoğunluğuyla e, öyle video yapmak şu anda benim için imkansız ve de iyi bir oyun yapmak istiyorum açıkçası. E, bence güzel bir oyun olacak çünkü Kule savunma oyunları genel olarak böyle çok kötü. Yani günümüzdeki kule savunma oyunları ben sevmiyorum. İndiriyorum, oynamaya çalışıyorum. Kendini oynatmıyor. Daha çok böyle para kazanmak için yapılmış ve küçük yaş kitlesine hitap eden oyunlar genelde. Ben mesela Castle T D, Castle Defense diye bir oyun vardı. Onu oynuyordum. Hala onu oynuyorum ara sıra açıp. Çünkü bir strateji yapmanız gerekiyor. Mantıklı hareket etmeniz gerekiyor. Bu oyunda da arkadaşlar bölümlerimizde eğer strateji yapmazsanız öyle her şeyi koy bölüm geç şeklinde asla olmayacak. Onu zaten level tasarımlarında beraber yapacağız. Çok uzun bir seri olacak. Umarım bu serinin sonuna getirebiliriz ve güzel bir oyun çıkartırız ortaya. Ee, ve ilerleyen zamanlarda bunu nasıl mobilde yayınlayabilirim ya da bunun başka yöntemlerle nasıl Steam'de yayınlayabilirim? Bunlara da bakacağız zaten ve de beraber ilerleyeceğiz. Oyun yapmak benim alanım değil. Tamamen farklı bir alan. Ee, bildiğim bir şey var. JavaScript. <laughs> Ee, JavaScript bildiğim için de e, kütüphaneler kullanarak böyle bir oyun yapabileceğiz diye düşünüyorum. O zaman hadi e, development'a devam edelim. Buraya not aldığımız şeyleri yapmaya başlayalım ve oyunumuzu ilerletelim.
Yeniden arkadaşlar bilgisayarın başına geçtim ve de dedim ki bana şu şekilde ve dedim ki arkadaşlar dün çözemediğim, dün halledemediğim sorun vardı. Neydi? Butonlara bastığımız zaman karakter oraya doğru yürüyordu. Bunu çözmek istedim ve de tekrardan bunu yazdım arkadaşlar. Ve e, Basic Tower kuramıyoruz ama Fast Tower sorunsuz bir şekilde kurabiliyoruz diye de bunu tekrardan belirttim. O sırada e, ben internetten tileset indirmiştim. Tileset nedir? Zaten şu anda ekranda gördüğünüz gibi tileset file diye bir sürü arkadaşlar P N G dosyalarımız var. Bunlar oyundaki işte yerlerin e, fotoğrafları, kulelerin fotoğrafları vesaire vesaire. Bunları zaten ben açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan indirebilirsiniz bedava bir şekilde. E, burada gördüğünüz gibi kulelerin koyulması gereken yerlerin fotoğrafları da var. Bunları arkadaşlar sol üstteki Assets kısmında bir dosya açtım. Tiles içine de Place for Tower dedim ve bunları onun içerine attım. Ardından yer e, fotoğraflarımızla ilk böyle beş tanesini seçtim. Onları da koydum arkadaşlar. Tabi ilerleyen zamanlarda bunları detaylı bir şekilde kendiniz düzenleyeceğiz ama şu anda yapay zeka kendinize bunları koysun. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkaracak. Daha gördüğünüz gibi burada bir sürü aslında dosya var. Gördüğünüz gibi bayrak var, işte ne bileyim ağaç var, bir sürü şey var. Hemen girdim, yapmış hatasını. E, şu alttaki bastığımız zaman oraya yürüme hatası vardı. Bak gördüğünüz gibi artık basıyorum ama oraya yürümüyor. Hatayı düzeltmiş hatta arkadaşlar. Ve de sorunsuz bir şekilde yürüyor. Hala start diye bastığımız zaman tabii ki onun altına yürüyor. Bunu çözmemiş. Bundan sonra çözdürürüz. Çok önemli bir problem değil. Bu şekilde yavaş yavaş ateşe değdi arkadaşlar. E, düşmanları öldürüyoruz ve altın geliyor bölüm bitince. Şimdi dedim ki ben dedim bazı tile'ları dedim ekledim. Assets, assets dosyasının altına dedim ve bunları dedim projemize ekleyelim. Ve ardından arkadaşlar hızlı bir şekilde bir implementasyon yaptım ama böyle bir görüntü ortaya çıktı. Yani rastgele her şeyi bir yere koymuş. Tabii ki göze hoş gelen bir şey değil. Çünkü oradaki fonksiyonu yanlış yazmış yüksek ihtimalle. Hemen dedim ki bak burayı e, koymuşsun ama düzgün bir şekilde koyamamışsın. Bunu dedim düzeltelim.
Ardından arkadaşlar tekrardan düzelttik ve de oyunumuz gördüğünüz gibi şu anda yer fotoğrafları düzgün bir şekilde yerleştirildi. Tabii hala göze hoş gelmiyor ama çok büyük bir problem değil tabii ki de. E, sonra dedim ki çözünürlüğü çok büyük yapmışsın. Yani bir tane P N G'nin işte olay oranı birebirse bu üçe üç gibi ya da birebirse onu daha büyük bir şekilde bunu eklemiş ve tabii ki de bundan dolayı da e, görselin çözünürlüğü düşmüş, göz, kötü gözükmüş. Dedim ki bunu daha küçük boyutlarda yap, daha sık bir şekilde gözüksün. Onu ayarlarken arkadaşlar ben de bir yandan e, bu bedava bulduğumuz tiles'ların, işte assets'lerin sitesine girip oradan daha fazla şeye bakmaya başladım. Gördüğünüz gibi burada şu işte kule, ne bileyim map'in diğer elementleri vesaire her şeyi zaten var arkadaşlar. E, kulenin bak animasyonu, gördüğünüz gibi durduk yerde bayrağın sallanması falan hepsini zaten biz de oraya ekleyeceğiz. Buradan gelip indirdim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü fotoğrafı var. Hepsi e, bu animasyonlu halleri. Bunları şimdi sırasıyla oyuna ekleyeceğim. Biz bakarken o da bir yandan arkadaşlar güncellemeyi yaptı ve oyunumuzu ve oyunumuzu gördüğünüz gibi bir tık daha iyi bir hale getirdi. E, ben hemen sol üstte bir tavır alanı dosya açtım. İçine de arrows yazdım ve buradaki okları arkadaşlar e, yirmi yedi tane fotoğraf var, ok animasyonu. Ben bunu bu arada yanlış anladım. Ben bunu okun animasyonu sanmıştım. O yüzden hepsini koydum ama aslında bu okun farklı yerlerde gösterimiydi ve bizim buna aslında ihtiyacımız yok. Sadece tek yönlü bir ok yeterli çünkü attığımız yer tek yönlü gidiyor. Yani doksan derece, doksan derecelik, işte yüz seksen derecelik falan bir açılarla gerekiyor bize. Bunu sonrasında halledeceğiz. Çok başta bunu akıl edememiştim. Sonrasında aklıma geldi. E, dedim ki birinci fotoğraftan yirminci fotoğrafa kadar, fotoğrafa kadar dedim bu bir animasyon dedim. Ve buna uygun şey yaz dedim. Ama tabii ki bu yanlış oldu. Şimdi gördüğünüz gibi zaten e, ok fotoğraflarını tam olarak yapmadı ve de e, kulenin kendisini koydu buraya gördüğünüz gibi. Ama kule etrafına dönüyor. Bu zaten komple yanlış bir implementasyon oldu gördüğünüz gibi. Ve de ok, ok atarken orada siyah bir şey gidiyor. O da tam olarak yapılmamış. Ve bunları diyorum ki böyle böyle sorunlar var, bunları çözelim diyorum. Sonrasında dediğim gibi aslında bunun hepsinin bir okun devam animasyonu olduğu olmadığını anlıyorum. Ve diyorum ki yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci fotoğrafları diyorum animasyon gibi koyalım diyorum. E, bu da gene yanlış bir implementasyon çünkü e, burada ok şöyle gidiyor. Ok geliyor ve böyle düşüyor. Ancak bizde arkadaşlar direkt bir gidişi gerekiyor. E, bu yüzden de her attığı açıda açını, e, attığı açıda okun şeklinin değişmesi gerekiyor. Ben bunu o an düşünmemiştim. Çünkü dediğim gibi oyun tarafında yeni olduğumuz için böyle şeyler normal. Bunu dedikten sonra tabii ki de oku e, bize başarılı bir şekilde ekliyor. Şimdi hemen kulelerimizi koyalım. Gördüğünüz gibi kuleyi koyduğumuz zaman animasyonu, e, fotoğrafı buraya yükleniyor arkadaşlar. Bakalım oku da atacak mı? Gördüğünüz gibi oku atıyor. Ama oku böyle yamuk atıyor çünkü eklediğimiz fotoğraflar doğru değil aslında. E, diğer kulemizde yani kendi, daha doğrusu kendimizde hala böyle ışın göndermeye devam ediyoruz. Şimdi bir tane karakter buldum arkadaşlar. Karakterin duruş halini dedim ki bunu artık e, ekleyelim. Bunu da oyunumuza eklemek istedim ve ona gerekli dosyayı attım. E, bir dosya içerisinde dört tane fotoğraf olduğu için bu şekilde gördüğünüz gibi e, bunu dedim kendin ayır ve frame'lere böl. O şekilde yapalım. Ben normalde bunu kendim manuel bir şekilde ayırıp bir iki üç dört diye verecektim ama zaten bunu cursor kendisi frame'leri ayıracağı, e, piksellere göre frame'i ayırarak Kendisi doğru şeyi yapabildi. Gördüğünüz gibi buraya karakteri ekledi. Ama tabii ki de bu ne oldu? Yandan kayan bir karakter haline geldi. Bunun sebebi de zaten şu. E, bunu sonradan anladım. E, böldü, böldüğü frame'leri yanlış bölmüş. Yani örneğin yirmi dörde yirmi dört bölmesi gerekirken otuz otuz bölmüş. Bundan dolayı da yanlış olmuş. Ve bunu zaten düzelttirdim sonrasında. Birkaç tane de idle fotoğrafı koydum. Yana dönük, arkası dönük, yürürken vesaire onlara ekledim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hala animasyon bozuk ama en azından karakter yönü falan değişiyor, bir şeyler oluyor. Sonrasında da dedim ki bak dedim sen bunu bölerken yanlış bölmüşsün. Hem bunu dedim hızını arttıralım hem de e, boyutunu küçültelim dedim. Şimdi hızını arttıralım dediğim kısımda hızını arttırdım ama gene olmadı. Çünkü e, frame'ler yanlış bölündüğü için, yani her e, karakterin boyutu yanlış ayrıldığı için arkadaşlar doğru bir şekilde onları geçişini yapamıyordu. Dedim ki sonrasında tekrardan fotoğrafları dedim, frame'leri bölüşünde hata olabilir dedim. Yani yirmi dörde yirmi dört, otuz altı otuz altı gibi bölümlerin sorun olabilir diye bunu belirttim ve de kendisi gördüğünüz gibi arkadaşlar file'ı analiz ederek arkadaşlar boyutunu gördü ve bunu eşit parçaya böldü. Yani aslında doğrusu kırk sekize kırk sekiz olması gerekiyormuş ve bunu bize yaptı. Ve arkadaşlar karakterimizin son halde gördüğünüz gibi bu şekilde yerinde hareket eden ve yürürken animasyon değişen bir karakter haline geldi. Burada çok mutlu oldum çünkü normalde ben yapamayacağımı düşünmüştüm ve sinirlenmeye başlamıştım. <laughs> Ve bunu yapınca dedim ki evet dedim işte dedim oldu, oyun geliyor diye. Kendim sevindim açıkçası ve de burada motivasyonum iyice arttı. Sonrasında da buradaki oyunun mantığını değiştirmek istedim. Normalde biz alttan kuleyi seçip yerine koyuyorduk. Dedim ki artık öyle yapmayalım. Kule koyulacak yerlere tıklayalım. Oradan kuleyi seçelim dedim. Ve de bunu detaylı bir şekilde promptunu yazdım ve bize gerekli kurulumu. Bayağı detaylı ve uzun bir prompt yazdım aslında. Eğer dedim ki kuleye tıkladığımız zaman, yani kuleye tıkladık işte dedi ki yüz gold'luk bir kule kur. Karakterimiz oraya yürüsün. Orada bir iki saniyelik bir animasyon olsun. Ardından kulemiz kurulsun dedim. Çünkü aslında e, karakterimiz burada ana şey olduğu için karakterin kuleyi kurması, yükseltmesi, kuleyi yıkması, bunların hepsini karakter yapması gerekiyor uzun vadede. Biz tabii ki uzun vadede bunların gerekli animasyonlarını, her şeyini ekleyeceğiz ama şu aşamada yanına gidip durması bile bizim için yeterli bir şeydi zaten. Dedim ki kule dedim kurulduktan sonra üstüne tıkladığım zaman geri dedim bir menü açılsın. Buradan kuleyi kaldıralım, yükseltebilelim gibi seçeneklerimizi dedim ortaya çıksın diye belirttim. Ve arkadaşlar çok hızlı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde bize bu implementasyonu yaptı. Gördüğünüz gibi tıkladığımız zaman kule çıkıyor. Kuleye basıyoruz ve ardından da bir karakterimiz yanına gittiği zaman bir artı animasyonu çıkıyor. Animasyon dolduğu zaman da kulemiz kuruluyor arkadaşlar. İsterse yükseltebiliyoruz, isterse kaldırabiliyoruz. Yükseltme henüz aktif olmadığı için tabii ki de çalışmayacaktır. Ama onu da zaten ekleyeceğiz. E, diyorum ki arkadaşlar tile'lar kötü durdu. Yani yer, yerler kötü durduğu için göze hoş gelmiyor. Daha büyük bir tane tile buldum bu verilen dosyanın içerisinde.
Hani bir bir yapmak yerine yani yirmiye yirmilik falan böyle bayağı büyük bir tanesini buldum ve dedim ki bunu kullanalım ve sık daha büyük olsun, daha geniş olsun. Hemen bunu analiz etti ve de doğru bir şekilde implementasyonunu yaptı arkadaşlar. Sonrasında bir bayrak buldum. Dedim ki haritanın dedim köşelerine e, bayrak ekleyelim. Bazı yolların köşelerinde bayrak animasyonu var. Bunu da dedim doğru bir şekilde analiz et ve bölünmesini yap ve de bu bayrağı map'e ekleyelim dedim. Bu da map'te aslında bir renk kattı. Bence güzel durdu. Gördüğünüz gibi bayrağımız sallanıyor. Karakterimiz hareket ediyor. Güzel oldu. Ardından arkadaşlar kulelerin e, idle'larını aldım. Yani kulelerin durma animasyonlarını ve levellerini aldım. Bunu detaylıca anlattım. beş farklı kule fotoğrafını buraya koydum. Dedim ki birinci de bu, ikinci de bu, üçüncü de bu, dört de bu, beş de bu olsun dedim ve bunu anlattım. Ve de arkadaşlar gene sorunsuz bir şekilde implementasyonu yaptı. Gördüğünüz gibi hemen gidiyor karakter. Ha pardon, implementasyon yapamadık aslında, hata aldık kuleyi kurarken. Dedim ki böyle böyle bir hata aldık kuleyi kurarken, bunu çözelim. Ve tekrar aynı hatayı aldık arkadaşlar. Ardından tekrardan hatayı gelip konsoldan aldım. Hatta bu sefer fotoğrafını çektim ki tam da karakterin nasıl nerede olduğunu görsün istedim. Ve de bu sefer hatayı sorunsuz bir şekilde çözebildi. Gördüğünüz gibi karakter gidiyor, orada animasyon doluyor ve Tower Build Successful diyor. Ve de arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni eklediğimiz fotoğraf artık kule olarak gözükmeye başladı. Hemen wave'i başlattım ve de oyunumuz başladı. Oklarımızı gönderiyoruz. Upgrade yaptığımız zaman boyutu büyüdü. Bir daha yaptık, gene büyüdü. Gördüğünüz gibi süper bir şekilde. Ee, buradan sonra şöyle bir sorun oldu. Level dört ve level beşte kulemiz değişmiyor. Yüksek ihtimalle fonksiyonda bir sorun var ama bunu çözemedi. Ve de bu süreçte şöyle bir hata geldi. Gördüğünüz gibi ekranda arkadaşlar ee, birkaç tane şey takılı kaldı. Normalde bunun kalmaması gerekiyordu. Birkaç şey dedim ki bak dedim dört level ve beş level'de kulelerimiz güncellenmiyor. Bunu dedim düzelt dedim. Düzeltemedi. Ve de arkadaşlar saat yediye gelirken de bu hatayı da böyle bıraktım. Ve de oyunumuzun başından sonuna bu hale getirdik. Bilmiyorum, bence güzel bir oyun olmaya başladı. Daha ilk aşamasında hani karakterimiz var, saldırı yapabiliyoruz, kule kurabiliyoruz, kuleyi güçlendirebiliyoruz. Yolumuz var, her e, dalga geliyor, dalga başına düşmanları öldürüyoruz, altın kazanıyoruz, e, düşmanlara saldırı yapabiliyoruz gibi gibi bir sürü özelliğimiz var. E, bu arada düşmanlar da karşıya geçerse canımız da düşüyor bu arada. Onu videoda göstermedim ama onu da yaptık. E, ve bence güzel bir aslında giriş oldu. Umarım bu oyunu tamamlayabiliriz. Oyun daha gelişecek. Haberiniz olsun yani şu anda çok basit bir seviyede ama beni tatmin ediyor açıkçası. Çünkü hiç oyun yapmadım ben hayatımda ve oyun yapmak gerçekten zor bir şey aslında. Eğer tavsiyeleriniz varsa bu oyunla alakalı, o işte oyuna şunu ekleyelim, bunu böyle yapalım, şöyle yapalım derseniz arkadaşlar sizlerle beraber de oyunu geliştiririz zaten. Ben heyecanlıyım ve aslında umutluyum. Her gün bu oyunu yavaş yavaş geliştireceğim ve sizlere videoları haftada iki kere ya da haftada üç kere atmaya çalışacağım. E, tabii ki bu süreçte diğer videolar da gelmeye devam edecek. Bu yapay zeka ile alakalı diğer videolar da gelmeye devam edecek. E, abone olmayı, beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.